Analizleriyle tespitinin yapılması gerekiyor. Yani hani derler ya, toplamda 3 tane kitabımız var. Sadece mutfakla ilgili 3 tane kitabımız var arkadaşlar. Birisi tüm yayınları PDF olarak sitemize yüklenmiştir. Orada ayrım yapmadan toplantıda alınan karar 500 tane varsa 500'ünü de dosya olarak sunalım. Büyükşehir Belediyesi, Harran Üniversitesi, GAP İdaresi Başkanlığı, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı, Borsası Başkanlığı, Ziraat Odası Başkanlığı, daha çok başkanlıkları aldık arkadaşlar, odaları falan. Et yemeği, sadece etle yapılan yemekler. Bu et yemeklerinin içerisinde
Ciğer kavurma.
buradan yapılan işte açık ekmek gibi, ağzı açık gibi, ağzı yumuk gibi. Sadece hamurdan olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül Bey'in Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki bir ziyaretinde ve toplantısında bu Urfa'ya ait coğrafi işaretler tescillerinin biraz duraksama yaşadığını, bundan sonra biraz daha fazla yapılması gerektiğini, özellikle Gaziantep'in şu anda tescildeki öneri dosyasının 55'i bulduğunu, Urfa'nın ise 30'da, 29 veya 30'da durduğunu, bunu ortak bir akılla yapmanın ötesinde, yani tek kurumlar olarak dosya sunmanın ötesinde bir koordineli bir şekilde bu işi yapalım şeklinde bir karar kılındı. Ve bunun ilk toplantısı da Sayın Başkanımızın, Sayın Sivil Toplum Kuruluşu başkanlarımızın, belediye başkanlarımızın koordinasyonunda ilk toplantısı geçen Cumhuriyet Parkı'nda yapıldı. Orada şöyle bir karar alındı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin koordinesinde bu işler yürüsün denildi. Ve diğer kurumlar da, dosya sunabilecek kurumlar da gerekirse dosyaların muvaffakatını Şanlıurfa Belediyesi'ne verecekler. Bir bayağı has analiz.